Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba çok kıymetli takipçilerim. Sizleri Yüce Allah'ın selamı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü videomuzda sizlere Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri'nin Mehdi Aleyhisselam hakkında bin dokuz yüz seksende yapmış olduğu sohbetini sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağız. Videomuzun hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ve ümit ediyorum. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz ve sizlerin sayesinde de birçok kardeşimiz bu bilgilerden istifade edecek. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun diyor ve çok fazla vaktinizi almadan videomuza başlamak istiyorum. Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri bin dokuz yüz seksende yapmış olduğu sohbetine şöyle başlıyor. Kimse o yerin üzerinde yürüyemez. Ne hayvanlar, ne arabalar, kim ayağını bassa aşağıya çeker onları. Orada hareketli kum vardır. Kimse onu aşamaz. Ve bu yer Suudi Arabistan'da da iyi bilinir. Taif ve Riyad'da da iyi bilinir. Bir yol vardır, Mehdi'nin yolu derler oraya. Oraya gitmek, oraya ulaşmak avam sınıfına yasaktır. Sadece doğuda ve batıda ümmet için vazifeli olan evliyalara oraya gitmelerine izin vardır. Onlar orada olmalıdırlar ve Mehdi Aleyhisselam sadece izin bekliyor çıkmak için. Allah'ın emrini bekliyor ve zuhur ettiği zaman Şam'a gidecektir. Dara'ya girerken binalar vardır. Kadar'a girerken Kadar var yakın güney tarafında. Oradan Şam'a girecek, tekbirlerle beraber zuhur için emir aldığı zaman işte o tekbir çekecek. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye üç defa tekbir getirecek. İlk tekbiriyle zuhur edince onun tekbiriyle bütün silahlar, tüfekler hemen duracak. Bitti. Kimse daha fazla silah ve cephanelerini kullanamayacak. Allah'ın emriyle durdurulacaklardır. Ve ikinci tekbiriyle Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Her müminin kalbine hakiki iman gücünü verecektir. Böylece onlar Allah rızası için fi sebilillah cihat etmeye hazır olacaklardır. Küffardan bin kişi bile hücum etse bir müminin üzerine, kalbinde korkunun eseri olmadan hepsine karşı duracaktır ve o bin kişiye karşı savaşacaktır. İşte onlar o kadar cesaretli olacaklardır. Üçüncü tekbirinde de ise de Yüce Allah kafirlerin kalplerine korku salacaktır. Doğudan batıya hepsi bu tekbiri işitecek ve kalplerine büyük bir korku düşeceklerdir. Mehdi Aleyhisselam'a karşı yapabilecekleri bir şey yoktur. İmam olduğu için biat verecektir. Bütün insanlardan biat kabul edecektir Mehdi Aleyhisselam. Ve sonra Şam'dan İstanbul'a doğru hareket edecek, İstanbul'da muhafaza edilen kutsal emanetleri teslim almak için. Oraya yetişecek ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sancağını ve kılıcını teslim alacak. Çünkü bütün Müslümanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında birleşecektir. İstanbul'da vaziyet bu hal üzere iken Deccal Horasan'dan çıkacaktır. Mehdi Aleyhisselam emir buyuracak ki bütün dünyadaki Müslümanlara her kim selamet olmak isterse imanlarını ve canlarını Deccal'den korumak için Şam'a, Mekke'ye, Medine'ye gitsinler. Ve burada, yani Şam'ı bahsediyor, Şam'da mahşeri bir kalabalık olacak. Büyük Şeyh Efendi derdi ki bir Kasiyyun dağıdır. Bana dedi ki kırk yıl önce Nazım Efendi bu dağ mübarek bir dağdır. Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçer. O zaman sadece buralarda evler vardı. Böyle değildi. Ve dedi ki bu dağ tam Şam'ın ortasında kalacak. Dağdan bu tarafa ne kadar şehir varsa darmadağın diğer şey tarafında da şehir o kadar büyüyecek ki beş veya yedi yıl önce hükümet projeler hazırladı. Dağın üstüne ve etrafına binalar yapılması için. Bir sürü yollar açıldı ve biz görünce şaşırdık. Belki de bu taraftan daha büyük. O zaman su olacağını söylerlerdi. Muhyiddin İbn Arabi radıyallahu anh dedi ki o zaman da bir adam takkesini savursa insanların üzerine düşer. Yere düşecek kadar da bir boşluk olmaz. Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerinde buyurdu ki bu buluşma Şam'da olacaktır ve Deccal dünyadaki her yere gidecek üç yer dışında. Şam, Mekke ve Medine. Sonra Halep yolunda bir nokta vardır. Oraya kadar gelecek, Deccal askeri ve takipçileri ile oraya yetişecektir. Takipçileri onu bekleyen tüm Yahudiler ve evlilik dışı olan çocuklar, kişilikler ve şerefsizler onunla birlikte olacak, onun arkasında olacaktır. Oraya yetişecek ve Cebrail onun önüne kanadını koyacak. Oraya gelecek, böyle bakacak. Oradan ötesini göremeyecektir. Ve daha ileri de gidemeyecek. Takipçilerine diyecek ki, ey benim halkım, ey benim kullarım.
Dünyanın gidilecek son noktasına kadar geldik. Bundan öteye dünya yok. Bu noktadan öteye kimse gidemez. Bütün dünya artık benim emrim altındadır. Orada durur ve Yüce Allah İsa Aleyhisselam'ı gökyüzünden inmesini emredecektir. Sabah namazı vakti Şam'daki Emevi camisine inecektir. Sol taraftaki minareye iner ve Mehdi Aleyhisselam imamlık için mihraba doğru yürürken bakacaktır ki İsa Aleyhisselam'ı gelirken görecek. Bakar, bekler ve peygamber olduğu için imamlığa davet eder. İsa Aleyhisselam peygamberlik yapmıştır. Ancak o der ki peygamber Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Der ki ben gelsem de imamlık senindir. Onun ümmetinden imam sensin, kâmet senin için okundu, imam sensin der. Seyyid Mehdi Aleyhisselam imam olur ve İsa Aleyhisselam arkasında ona tabi olur. Onun arkasında bu ümmetten kabul edilmek için bu ümmetin bir ferdi olarak Mehdi Aleyhisselam'ın gerisinde duracaktır. Cemaatimizin arasında bizlerle birlikte ümmet de bulunacaktır. Bundan sonra bütün müminler başta İsa Aleyhisselam, o da kılıcıyla gelir, seyf ile gelir. O hayatında eline hiç kılıç almamıştır. Elindeki kılıç işarettir ki o tabi olmaya gelmiştir. Mehdi Aleyhisselam'ı takip etmeye gelmiştir. Takip olunmaya, kendisine hürmet edilmeye gelmemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatına uyacaktır Hazreti İsa Aleyhisselam. Seyfi var, kılıcı var ve onu öldürmek için savaşacaktır. O kim? Deccal. Deccal İsa Aleyhisselam'ın kokusunu alır ve o İsa Aleyhisselam'ın kokusunu alınca tuzun suda eridiği gibi erimeye başlar. Ta ki İsa Aleyhisselam ona ulaşana kadar ve onu bir kılıç darbesiyle öldürecektir. İsa Aleyhisselam Halep yolunun girişinde Deccal'i öldürür. Sonra bütün Müslümanlar onun takipçilerine bir tek kişi bile bırakmazlar, işlerini bitirirler. Dünya üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenlerden başka kimse kalmayacaktır. Bu gelmektedir. Adım adım o noktaya yaklaşmaktayız. Bu olaylarla aramızda sadece büyük savaş vardır ki Peygamber Efendimiz bunun haberini vermiştir. Melhametül Kübra en büyük savaş, en büyük çarpışma. Peygamber Efendimizin hadisine göre bu dünyada en büyük savaş yaşanacaktır. Bu şekilde son zamanlara gelindiğinde dünya iki kutup olacaktır. Bütün dünya ikiye bölünecektir. Ve bu iki kutup arasında büyük savaş kopacaktır. Bu savaş esnasında Mehdi Aleyhisselam tekbir alır ve her şey durur. Şimdi eğer küçük savaşlar devam etse bile devler yani büyük devletler gelecek ve durun diyecekler. Diğerlerine de durun, büyük devler hepsini süpürecek.
Büyük devler geldiği zaman hiçbir şey fayda etmez. Sadece ilahi kuvvet çalışır. Çok fazla insan telef olunca Yüce Allah Mehdi Aleyhisselam'ı durdurması için emir verecektir. Ne zaman ki tekbir alır ve der Allahu Ekber, Allahu Ekber, yoksa sizin silahlarınız mı ekber, büyük? Allah mı büyük yoksa sizin teknolojiniz mi büyük? O zaman anlayacaklar diye Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri sohbetinde anlatmaktadır. O sohbette bulunan bir kişi sohbet esnasında Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretlerine soruyor, bize tavsiyeniz nedir diye. Şeyh Nazım Kıbrısi şöyle buyuruyor. Niyetinizi hayırlı tutun. İyi niyet iyi neticedir. Kötü niyet kötü netice doğurur. Bizler her yerde olabiliriz ama doğruluğun ve iyiliğin, adalet ve merhametin hizmetinde olun olalım. Her yerde olabilirsiniz. Bekliyoruz ama size benim tavsiyem aldığınız ilhamlara göre davranın. İzin verilmiştir size. İlham yoluyla kalbinize gelen ne varsa yapabilirsiniz. Eğer yoldan bir taş bile kaldırabilirseniz, bunu yapabiliyorsanız yoldan zarar verecek taşı kaldırın. Çünkü İslam'ın yoluna büyük kayalar konmuştur. Gücümüz bunları kaldırmaya yetmez ama yoldaki küçük taşları da kaldırsak olur. Ve bekliyoruz büyük bir gücün gelip o devasa kayaları yoldan kaldırmasını. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Size gelen ilhamlara göre bunu yapabilirsiniz. Niyetinizi, akıbetinizi iyi düşünün, iyi tutun diye Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri bin dokuz yüz seksende yapmış olduğu sohbetinde bu şekilde öğüt vermektedir kıymetli kardeşlerim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz alemlerin Rabbi Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.